Merhabalar arkadaşlar, Akademi serverındayız. Char'la çok ilgilenemedim yine işten güçten ama biraz şöyle Char'larda 3 tane Char'ım var. Opal, Safir, Kristal. Hemen ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz? Hemen deniyoruz. Önce spellleri bir ayarlayalım. Varan 1. Bakalım şansımız yaver giderse. Varan 2. Millet item deniyor ha. Old takımı açıyorlar, ne yapıyorlar? Bak şöyle göstereyim. Bir dakika, merak ettim. Bu adam ne basıyor acaba? Ha, old takı basıyor galiba şu. Arkadaş ne yapıyor? Bu da spell tozu deniyor. Ne yaptın lan? Old var mı bir şeyler? Hani? Deneniyor sürekli. Evet. Arkadaşlar server <clears throat> acayip kalabalık. Felaket kalabalık. Onu söyleyeyim. Sıkıntı. Hareket edemiyorum bazı yerlerde. O kadar kalabalık. Dün akşam Santa'da yürüyemedim. Bilgisayarım kilitlendi resmen. User NPC yaptım. Kapattım. Öyle Santa'yı kestim. Aşırı kalabalıktı. Adamın biri bir sayfa attı. Öyle böyle değil. Adam belki yani normal bir oyuncunun böyle bir gün boyunca sürekli oynayıp kasacağı NP'yi 10 saniyede çıkardı yani. Felaket vurdu toğunu. Çok kalabalıktı. Öyle böyle değil. Zaten Santa 15 saniye falan ayakta duruyor. Sonra ölüyordu. O dereceydi yani. Acaba benim bastıklarımı da mı şey yapıyor ya? Aynen. Bak ben basıyorum, siyah şey yapıyor. Siyah kanat atıyor. Aynen. Oo. Siyah kanadı ona atıyormuş ya. Anladık. Aynen. Bize şekil yapıyor. Vermem diyor. Gerçekten az veriyor yine ha. Ama olsun. Şimdi hemen spell'i halledip gerekli skill'leri açıp CR'lere katılabilirsem katılacağım. Büyük ihtimal katılamayacağım yine. Vakit olmayacak ama bakalım. Nasip kısmet. 7 tane oldu. Süper. 8 oldu.
Harika. 9 oldu. Bir de Monster deneyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz her akademide Monster deniyoruz. Monster Stone deneyeceğiz. 2 tane Monster var şu an elimde. DC Premium'la. Sonuna kadar Monster'la gideceğim. Muhtemelen içeride taş alırım gibime geliyor. DC Flash da basacağım arkadaşlar. Ya da şöyle de yapabilirim. Bir yarım yedek çanta ya da bir tam yedek çanta Monster biriktirip öyle de gidebilirim. Fark etmez. Slotlarda da okçuyla KS yediğimiz zaman genelde bıçakçıya dönme durumları içinde böyle iki tane artı 7 bıçakçı yapmayı düşünüyorum. Çünkü slotlarda okçulara biliyorsunuz KS atıyorlar. Yani 72 ile çok güçlü olması lazım ki işte slota vursun, iyi vursun. Yoksa alıyorlar arkadaşlar. Okçunun tek avantajı o zaten. 72 vurma. 72 seri vurduğu için, animasyonu vurarak başladığı için bir nebze avantajlı olabiliyor. Evet, arka arkaya çok fazla yakmaya başladı. Arada şöyle değiştirelim. Evet arkadaşlar, bu arada çekiliş videosuna bugün bakacağım. Katılım var mı yok mu? Genesis'te çekiliş açmıştım. 1000 KC'lik. Eğer katılım varsa kurasını çekeceğim. Kurasını burada çekeceğim ama Genesis'te teslim edeceğim. Çünkü keşi üzerime aldım. Çantamı aldım. Çantamda duruyor. 1000 keş vereceğim. Şayet orada herhangi bir ciddi bir katılım olmazsa şöyle yaparız. Burada yine üzerime bir 1000 KC alırım. Burada çekeriz. Bu şekilde bir şeyler yapabiliriz. Duruma bakacağız baba. Evet, 15 tane oldu şu an. Bakalım daha kaç tane çıkacak. Çok iyi gitmiyor açıkçası. Evet. 16 oldu. 20 olmaz değil mi? Zaten az kalmış. Olmaz. Hepsi çıksa yine olmaz. Çok verimli değil. 17 oldu ve son. Sonuncuyu atıyorum. Ve 17'de kaldık. Bu şekilde. Hemen şöyle pazarı bir gezeceğim arkadaşlar sizler için. Kısaca. Hızlıca. Elit pazar kurulmuş mu ona bir bakalım. Burada mesela Krovas silah var.
Artı 7 faun 20 GB'den koyulmuş. Kanjar var burada. Bayda duruyor. 1250 TL diyor galiba. O anlama geliyor. Bakalım Akara Agility nekler var. Biz de bunlardan dizeceğiz inşallah. İnşallah dizeceğiz. Çarımızı dolu götüreceğiz öbür tarafa bu sefer. En son biliyorsunuz kuruyanı dolu götürmüştüm. Ama elimden zor çıkardım. Gerçekten. Bayağı zor çıkardım yani. Hiç hoş olmamıştı. Ama şansımızı denemeye devam. Denemeye her zaman değer biliyorsunuz. Elion Bow 8. Çöp ya. Bunlar direkt artık krovat silahı lazım. Yani bence krovatsız olmaz. Evet, krovazlar 7 GB. Şurada bilek taşlar geldi arkadaşlar biliyorsunuz. Monster Stone. Party Monster Stone. Bunları kaça koyuyorlar? Onlar vardır bir 2 GB falan herhalde değil mi? Chitin Bow'lar ucuz ya. Aslında bir tane Chitin Bow alabiliriz. Kutudan da çıkıyor bol bol. Evet, piyasa böyle çok şey şu an tam oturmadığı için daha değişiyor sürekli. Party Monster. Evet, 2-3 GB var. Evet, bu şekilde. Daha CZ farmına hiç başlamadım. Biraz CZ'de kağıt farmı yapmayı düşünüyorum. Çarın üstünü biraz dizip. Önce çarın üstünü dizeceğiz. Bakalım nasip kısmet. Evet. Buralarda bay pazarları var. Acil paraya ihtiyacı olan pustan item çekip bunları alabilir. Bu şekilde. 17 tane tozumuz oldu arkadaşlar. Elimde 3 tane trine var. İtem basacağım. Kutuları biriktiriyorum. Kutularla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Bu arada JR'ye keşke şey yapsaydık. NP'ye hiç gitmedim. Gidemedim. Bugün gideceğim inşallah. Bu çarı dizeceğiz arkadaşlar. Bu çarı dizeceğiz. İnşallah dizeceğiz bu çarı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bir de şöyle yayını kapatmadan diyorum ki gideyim. Şöyle bir item alayım diyorum. Yayını kapatmadan şu kutulardan şu kasıntıyı bir kapatalım. Rahat hareket edebilmek için. Evet. Biraz şöyle kafamız rahatlasın. Evet, bu da hazır. Şu monsterlarla ilgili videoyu sabırsızlıkla biraz monster biriktirip çekeceğim. Hatta ben burayı boşaltayım. Burayı şimdiden açayım. Buraya monster dizeceğim ben. Komple monster dizeceğim. Bir de şans bizden yanaysa şurada Weapon Box'a Box Plus var. Bunları da kıralım. Belki alırız bir şeyler. Bakalım. Hadi bakalım. Az da olsa videonun sonuna şöyle güzel bir hop Gelmedi abisi. Oranlara bakalım. 0.20. 0.020. Yani 500'de bir ihtimal diyor ve çıkmadı bir şey. Bunlarda da yine aynı oranlar geçerli. Bakalım. Belki bir Windforce alırız ya. Belli olmaz. Elimize takarız. Gap taşı olsun bari. Wizard Stone diyor. Flutol galiba. Flutol mu bu? Leonard taşıymış. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Elimde bir tane de Giga Axe 7 var. Hepa şart var. Şu Hepa şartı götürüp basalım. Geçerse pazara atarız. Evet, bir şey çıkmadı. Şans, kısmet, nasip diyelim. Şu ıvır zıvırı da Inostes'e atayım. Üzerimde yer kaplamasın. Buraları belki gold coinlerle doldurabiliriz. Biraz farm yapmaya ihtiyacımız var gibi. Bu arada yeni kutular gelmiş. Bunları şöyle atalım. Bunlar yerine gidiyor zaten. Evet. Şuradan bir Heparaptor'u da okuturuz belki. Bu da artı 5'miş. Exceptional Toto şart 1, 1, 2, 3, 4. 3 tane bus lazım. 3 tane busu aldım. Evet. Hadi bakalım. Şuradan şunu 8'e bir atalım. Yansın. Şunu şöyle 6'ya attım. Geçti. Şunu kaldıralım. Bunlar etkilemesin ya durumları. Şunları şöyle alayım da. Şu kağıdı da satayım poğaçaya. Evet. Önce şardı basalım. Deli item yakıyorlar. Deli item yakıyorlar. Felaket. Evet. Cancel. Şöyle aldık. Gönderdim. 7 oldu. Güzel. Şunu da aldım şuraya. Şöyle getirdim. Şunu da şuraya koydum. Cancel. Bunu da şurada basayım. Hayır. Şurada basacağım. Hop. Yandı. Canımız sağ olsun. Evet. İlk hedefimiz mitril set dizmek. Elimize bir krovat silah şimdilik. Daha sonra mitrilleri krovata çevireceğiz. Akara artı 1 hedef olabilir. Akara artı 1 yapabiliriz. Bir klana gireceğiz. Bir klan yaparız. Bakacağız arkadaşlar. Gidişat güzel. Oynayabilirsem, vakit bulursam bu sefer gerçekten bir şeyler yapabilmeyi düşünüyorum. İnşallah yaparım. Hayırlısı olsun.
Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone değilseniz abone olursanız böyle içerikler üretiyorum. Beklerim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
California dreaming about you.